Amerikan futbolu topu rugby topuna çok benzemekle beraber ileriye fırlatılabilmesini sağlayan dikişleri ve daha sert sivri yapısıyla rugby topundan ayrılmaktadır. Amerikan futboluna adını veren, yani Amerika'da futbol olarak bu spor biliniyor. Bizim futbol dediğimiz spora onlar soccer diyorlar. Futbol ismini veren topun uzunluğudur. Yani mesafeler yard ve foot olarak e, anıldığı için Amerika'da bir foot uzunluğunda bir toptur bu. E, bu topun yapısı ileri fırlatılmasını sağlayan mermiye benzeyen yapısından kaynaklanmaktadır. Böylelikle oyun kurucu dediğimiz oyuncular, quarterback'ler topu ileriye etkili bir şekilde fırlatabilmektedirler. Dikişlerden tuttuğumuz zaman topun sivri ucu havayı yararak döne döne gitmektedir. Amerikan futbolu topu deriden yapılmaktadır. Aynı zamanda kabarık dikişleri bulunmaktadır. Ee, bu iki özellik Amerikan futbolu topunu sadece şekilsel olarak değil, materyal olarak da rugby topundan ayırt etmektedir. Ee, rugby topları kompozit malzemelerden daha yuvarlak ve dikişleri bu kadar kabarık olmayan bir şekilde üretilmektedirler. Ee, bu dikişler Amerikan futbolu topunda oyun kurucuya parmaklarını yerleştirerek topu ileri attığı an spiral hareketini vermesini sağlayan dikişlerdir. Ee, Amerikan futbolu topu tek elle çok kolay tutulabilmekteyken rugby topu büyük ve yuvarlak yapısından dolayı tek elle tutulamamaktadır.